Kademe kademe öğrencilerin geçtiği süreçleri ayıracak olursak, ilkokuldaki bir öğrenci örneğin mesleklerin gerekli olduğunu, mesleklerin hangi görevleri yaptığını ve mesleklerin hayatımızdaki rolünü az çok aslında kafasında oturtmaya başlıyor. Ortaokul dönemine geçtiğimizde 11-12 yaş, yani ortaokul yaklaşık 6 ve 7. sınıflar veya 5 ve 6. sınıfta öğrenciler artık ilgileri yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Hangi mesleklerin hangi özelliklerinden hoşlandıkları veya hoşlanmadıkları konusunda artık yavaş yavaş bir kesinlik kazanıyorlar 11-12 yaşlarında. Sonrasında mesela örneğin bu 11 yaş civarında çocukların ilgilerinin belirmeye başlamasına bir örnek verelim. Sonrasında 13-14 yaşa geçeceğiz. Örneğin Çocuklar Duymasın dizisini hepimiz biliyoruz. Eskiden yayınlanan bir diziydi. Burada mesela Çocuklar Duymasın dizisinin bir bölümünde Havuç karakterinin okul servis şoförünün davranışlarını gözlemleyerek ilgi duyması sonucu minibüsçü olmaya karar vermesi. Yani kişi yaşantısı içerisinde çevresindeki uyaranlara bakıyor. Aslında burada işte meslek seçiminde ve öğrencilerin ilgisinin gelişmesinde, yani kesinleşmesinde sürecinde ne kadar fazla çocuklarımıza uyaran verebilirsek, ne kadar fazla mesleklerimizi tanıtabilirsek, çünkü biliyoruz ki çok fazla meslek var. Hatta şu an güncel olan meslekler var. Örneğin yapay zeka üzerine ve robotik kodlama üzerine şu an çok fazla geliştiriliyor ve bu alandaki mesleklerin şu an yeni meslekler olduğu için önleri de açık gözüyle bakılabilir. Ne kadar fazla uyaran verebilirsek bu sayede öğrencinin de çocuğumuzun da ilgisinin hangi alanda gelişmesini istiyorsak o yönlerde uyaran vermemiz aslında çocuğu bir anlamda yönlendirmemiz anlamına da geliyor ve bizim için faydalı olabilir. 13-14 yaş ile birlikte artık ergenlik çağına giren öğrencilerimiz biraz daha hangi meslekleri olma konusunda yavaş yavaş kafalarına bir şeyler şekillenmeye başlıyor ve aynı zamanda 13-14 yaş ile birlikte öğrencimiz hangi alanda daha yetenekli olduğunu biraz daha oturtmaya başlıyor kafasında. Yani biraz daha iyi şekilleniyor 13-14 yaş ile birlikte. Örneğin şu örnek bizim için değerli. Doktor olmak isteyen bir öğrencinin sayısal dersleri, yani matematik ve fen dersleri eğer ki iyi değilse doktorluk mesleğini kazanamayacağını artık kafasında daha iyi şekilde şekillendirebiliyor.
Yani benim sayısal yeteneğim düşük, örneğin dil konusundaki yeteneğim daha iyi. Bunu kafasında oturttuktan sonra liseye geçtiğinde, lise işte 2. sınıfta veya 3. sınıfta işte dil bölümünü seçeceğini düşünüp ona yönelik bir çalışma gerçekleştirebiliyor. Bu yönde kendini gerçekleştirme fırsatı buluyor. Yani özetleyecek olursak 11-12 yaşlarda öğrenci çocuklarımızın ilgileri yavaş yavaş şekillenmeye başlarken 13-14 yaşında çocuklar artık hangi alanlarda yetenekli, hangi alanlarda yeteneğinin daha az olduğunu kafalarında oturtup ona yönelik seçimler yapıyor diyebiliriz. Genel olarak bu dönemlerde çocuklar ulaşmak istedikleri mesleki hedefler ile ilgili becerilerin farkına varmaya, farklı mesleklerin çeşitli kazançlar sağladığını fark etmeye, meslek seçimine giden süreçte sorumlulukların farkına varmaya başlarlar. Tabii bu sorumlulukları farkına varma konusunda bazı çocuklarımız istenilen seviyeye gelmeyebiliyorlar. Yani ileride hangi mesleği olması gerektiğine karar veremiyor veya istediği mesleğe ulaşmak için hangi yollardan geçmesi gerektiğini veya alması gereken sorumluluğun ne olduğunu tam olarak kafasında oturtamıyor. Ve bir hedef koyamadığı için ki bu süreçte ilk hedefimiz şu oluyor ister istemez şu anki sistemle beraber puan almak. Yani ilk önce LGS sınavına girecekler ve LGS puan almaları gerekiyor. Sonrasında da lisede de YKS sınavına giriyorlar ve YKS puan almaları gerekiyor. Yani örneğin bir öğrencimiz hukuk fakültesini istiyor ve hukuk fakültesi örneğin 400 puanla beraber hukuk fakültesine gitsin. Öğrencimiz 250 puan veya 300 puan civarında aldığında ister istemez bu fakülteyi kazanamayacağını kafasında şekillendiriyor. Yani ister ülkemizde şu anki sistemle beraber ilk adım olarak istediğimiz mesleği kazanmak için puan almamız gerektiği gözler önünde. Peki anne babalar olarak neler yapabiliriz? Bunlar üzerinde duralım ve sunumu bitirelim. Ortaokul dönemindeki çocuklar için özellikle meslekleri araştırmasını isteyebiliriz. Ve öğrendikleri meslekleri gelip sizlerle paylaşsınlar. Bunlar üzerine konuşun ve sizler de beyan edin. Aynı zamanda sizler de farklı meslek alanlarını araştırıp çocuklarınıza anlatabilirsiniz. Yani bak şöyle bir meslek var, şöyle bir kazancı var, şöyle çalışma ortamı var. İşte atanması veya mesleğe sahip olması daha kolay. Şöyle bir eğitim sürecinden geçmen gerekiyor gibi çocuklarınızı bilgilendirirseniz çocukların aynı zamanda sizler bir hedef belirlemiş olursunuz ve çocuklara bu hedef sayesinde motivasyonunu arttırma fırsatı bulabiliriz. İkinci olarak çocuğunuzla beraber Farklı meslek alanlarının iş yaptıkları alanları ziyaret edebilirsiniz. Örneğin bir avukat olmak isteyen veya avukat mesleğini tanıtmak istiyorsunuz çocuğunuza. Bir büroya gidip avukat ne yapar, nerede çalışır, ne iş yapar gibi veya polislik mesleğini tanıtmak için emniyet müdürlüğüne gidilebilir. Veya işte farklı bir meslek alanı düşünebilir. Bunları tanıtmak için çocuğunuzla beraber o iş alanına gidip orayı ziyaret edip oradaki kişilerle konuşup aslında çocuğunuzun kafasında o meslekle ilgili gerekli bilgileri oluşturmuş olursunuz diye düşünüyorum. Ve aslında bence en etkili yöntemlerden biri de bu. Gidip yerinde o işi yapanlarla beraber sohbet etmek ve konuşmak. Üçüncü olarak da çocuğunuzun kendisini tanımasına katkı sağlamamız gerekiyor. Yani çocuğumuz hangi özelliklere sahip? İçe dönük mü, dışa dönük mü? Hangi alanlarda kendini yetenekli görüyor? Hangi alanlara karşı ilgisi var? Mesleklere verdiği anlam, kıymet nedir? Para kazanmaya mı çok değer veriyor? İnsanlara yardım etmeye mi çok değer veriyor? İnsanlar tarafından tanınmak mı istiyor? Yoksa saygınlık duyulmasını mı istiyor kendisine gibi gibi alanlarda hangilerine önem verdiği, kıymet verdiğini çocuklarımız kendilerini tanıyabilirse meslek seçiminde de o kadar doğru karar verme şansları olabilir. Sizler de çocuklarınızda gözlemlediğiniz özellikleri çocuğunuzla paylaşabilirsiniz. Bu konuda yani meslek seçimi üzerine çocuğunuzla oturup konuşmanız, sohbet etmeniz çocuğunuzun kafasında aslında birçok konuda farkındalık yaratma açısından bence kıymetli diye düşünüyorum. Sizler de çocuğunuz hakkında işte gözlemlediklerinizi çocuğunuzla paylaşabilirsiniz ve bu sayede dediğim gibi çocuğun kendini tanımasına katkı sağlayabiliriz. Aynı zamanda eğer ki bilgi eksiklikleri de varsa tabii işte okul rehber öğretmeni, okul idaresiyle veya işte yakın akrabalarınızla gibi çocuğunuz hakkında da bilgi alınabilir veya profesyonel destek de alınabilir tabii ki. Özellikle ebeveynlerin çocuklarıyla oturup sohbet etmesi bu konu üzerine veya herhangi bir konu üzerine aslında bunu aralarına bir fikir birliği yapmaya çalışması, bir sorgulama yapmaları çocuğun da dediğim gibi hayatına dair bir hedef koymasını ve bu sayede motivasyon artmasını sağlayacaktır. Ve öğrencilerimiz aslında hayata karşı nasıl bir anlam atfettiğinde az çok kavrayacaklardır diye düşünüyorum.
Seçim yaparken de çocuklarımıza karşı baskıcı bir tutum sergilemeyelim. Ben o mesleği olamadım, sen ol düşüncesiyle çocuklarımıza baskı yapmayalım. Çocuklarımıza elimizden geldiği kadar destek verelim. Yönlendirmek istiyorsak da yönlendirelim fakat bunu baskıcı bir şekilde yapmayalım. Son olarak unutmayalım ki meslek seçimi zorlu bir süreç ve uzun bir süreç. Bu süreç içerisinde öğrenciler, çocuklarımız öğretmenlerden, sizlerden destek bekliyorlar. Bu konuda ne kadar fazla destek verirsek, bu konuda çocuklarımızla ne kadar konuşursak ve doğru tercih yapma konusunda onlara bilgi verirsek, tabii bilgi vermek için bizim de bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Bunlar bizim için kıymetli. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.